Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nurgaz Jetbox'ın ürün incelemesini yapacağız. Yanımda Marjinal Kampçılar kanalından Emre var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ürünü bugün inceleyelim. Gerçekten övdükleri kadar var mı? Pişirme süresi üç dakikanın altında mı? Teknik özellikleri nedir? Hep birlikte bakalım.
O zaman şimdi Mustafa kutuyu bir açalım.
Açalım.
Gösterelim ne çıkacak, ne olacak. Yalnız bir şey gördüm.
Önce kutunun üstünde
Yalnız bu kılıfın güzelliği ne yapacağız?
elimizle yapıyoruz kardeşim. Hem üretiyoruz hem ihraç ediyoruz bu ürünleri.
Yalnız arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısın? İsim, logo, deri çok güzel.
Of. Of.
Bana sözün olsun mu? Bir tane.
Olsun, bir tane sana sözüm olsun.
Ama tüple birlikte.
Marj... Burayı keselim. Üstündeki bilgileri okuyalım. Bakalım neler yazıyor. iki bin iki yüz watt ısıtma gücü var diyor. altı yüz gram ağırlığında diyor. üç dakikanın altında ısıtma süresi var demiş. Burada uygun kartuş tiplerini söylüyor. Minimum iki yüz otuz gramlık kartuşlarla kullanın diyor. Kutunun üstündeki bilgiler bu kadar.
iki yüz otuzluk bu oluyor değil mi?
Bu seksen gramlık.
Bu seksenlik.
Benim elimdeki dört yüz elli gramlık.
dört yüz elli.
iki yüz otuz gramlık yok bir tek.
seksen. Yani iki yüz otuz hariç hepsini almışız. Yani Nurgaz Türkiye'de outdoor'da ayrı bir devrim yarattı ya.
Kutudan neler çıkıyor. Ürünleri güzel. Bir de abi en güzel özelliğini söyleyeyim. Bütün ürünlerin yanında taşıma kılıfı gönderiyor.
İşte outdoor için birebir.
Aynen öyle. Şimdi bu ürünü çantasız koyunca kutuya, bunlar da is oluyor, keskin yerleri oluyor. Çantadaki öbür malzemelere zarar veriyor.
Aynen öyle.
Kılıf göndermeleri çok güzel olmuş onun için.
Ve özel kendi logolu Aygaz gibi Nurgaz.
Aynen, burada Nurgaz logosu var bir tane. İpin rengi güzel.
Yani ip renkleri çok güzel.
Efsane abi.
Aa, ürün.
Baba burada yatıyor.
Ürün çılgın. Şu dışındaki ne denir buna?
Neopren kaplama diyorlar.
Peki bunun yapım sebebi nedir sence?
İçindeki ısıyı muhafaza ediyor.
Yani şöyle bir şey diyebilir miyiz buna?
Ayrıca tutarken de eline ısı geçirmiyor.
Atıyorum eksi on derecede biz bunu kaynatacağız. Dışarıdaki soğuğu içeri vermek yerine hafif bir yalıtım yapıyor.
Yalıtım yapıyor. Aynen öyle.
Evet, devam edelim kuruluma. Anlat bana bu cihazı.
Ürünümüzün altında ızgaralar var. Bu ızgaralar sayesinde ısıyı daha eşit dağıtıyor alt tabana. Şimdi açalım. Açmak için de şu üstte bir tane kulpumuz var. Kulpu aşağı indirdiğimizde pin boşa düşüyor. Şuradan son tıka getiriyoruz.
Çok iyi yapmışlar.
Şu an kilitlendi.
Çok güzel yapmışlar.
Kulpumuzun malzemesi silikon. Yakmıyor.
Aa, sıcak da geçirmez. Çok rahat şu şekilde arkadaşlar bakın.
Aynen öyle. Bir tane deliğimiz var. Hava çıkışı için.
Buhar. Hava çıkışı. Silikon olması çok iyi olmuş. Çünkü biliyorsunuz ki çok e, kaynayan su, işte yemek olsun, e, kapakları aşırı ısıtıyor. E, bu dış ortamda, outdoor'da da biraz bunu tutmak zor.
Aynen öyle.
Bir karton arıyorsunuz, bir ağaç işi arıyorsunuz, eldiven arıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunlara gerek bu evet bunlara gerek kalmadan hem kabı sert plastik, mika diyelim ve e, tutma kulpu da silikon.
Elimizi yaktığımız oldu çaydanlıkta falan.
Oldukça başarılı.
Bir tane universal ayağımız çıktı. Diğer ocakları da kullanabilmemiz için. Olayımız bu.
Aa, Ya aslında tam bir şöyle diyeyim, bu restoran mutfaklarını kampa getirdiğimizi söyleyebilir miyiz şu an?
Jetbox'ı jet yapan ocağımız. Kısmen söyleyebiliriz. Bunun düdüklü tencere mantığı biraz uzak. O da neden? sekiz yüz mililitre kapasitesi var bunun. Ben bunu sekiz yüz milimini doldurduğumda kaynama noktasında artık taşma yapıyor. Nurgaz'ın şöyle bir uyarı yapması lazım. Taşma yapmaması için ya bunu beş yüzde dört yüzde bitirin.
Ya da bir sınır çizebilir max diye.
Veya şu kapağı biraz daha geliştirip bir silikon conta yapabilirsin. Taşmasını engelleyebilirsin.
Taşınmaması için.
Emre bir de son olarak bunun içinden bir ayak çıkıyor. Benim dertlerimin kaynağı. Şimdi şu ayağı bir göstereyim sana. Bu ayakta iki tane pim var. Ya iki yüz otuz dört yüz elli ya da seksen iki yüz otuz için düşünürsün bunu, değil mi?
Kartuş koyma değil mi? Heh.
Kartuşu oturtmak için, aynen. Daha sağlam oturması için. Abi şimdi seksen gramlık kartuş
Haydi.
büyük geldi. E dört yüz elliyi oturtuyorum. Bu sefer de küçük geldi. Bunu araştırdım abi. Bu ürün yurt dışı menşei olduğu için yurt dışındaki kartuş tiplerine göre yapılmış. Bizdeki kartuşa göre olmuyor çünkü bizim çaplarımız biraz daha farklı yurt dışındakilerden. Bunu kendi projemize biraz değiştireceğiz.
O biz yine ona el atacağız. Bir Ar-Ge çalışması gerekiyor bunun için.
Herhalde aynen bir üç D printer olayına gireceğiz. Yoksa bu kullanılabilecek bir şey değil.
Dur.
Şimdi Emre'cim kuruluma geçelim.
Şimdi şunu da bir gösterelim bakalım. Çok sağlam. Gerçekten. E, kalite kokusu var burada.
Aynen, çok güzel yapmış adam.
Pimi olsun, kullanılan e, parçalar olsun, kullanılan plastik olsun. Gerçekten çok sağlam. Önce bunda ne bir anlat bakalım nedir ben bilmem.
Ocak kendinden çakmaklı bu arada. Şimdi şu ayaklar var ya abi. Şu ayakları bir göstereyim. Bunu oturttuk buraya.
Güzelce sıktık.
Abi bu ayaklar niye havada?
Ha.
Oturmuyor.
Ya resmen benim dediğim kartuşu al diye bir şey yapılmış olabilir mi?
Ama kendi kartuşu zaten. Nurgaz'ın orijinal kartuşları bunlar.
O da doğru Nurgaz, bu da doğru Nurgaz.
Yine yurt dışındaki kartuş tiplerine göre diyeceğim. Ama yine onlarda da eğim var. Şu kısmı anlamadım. Ama bu ocağa büyük ihtimal AliExpress'te bir ürün satılıyor. Hortumla uzatabiliyorsun tüpü. Onlarla kullanılabilmesi için herhalde şu kısmı yükseltme yapmışlar.
Aa, olabilir.
Aynen.
O da mantıklı.
Bunun dezavantajı ne abi? Yaklaşık iki yüz üç yüz gram bu, bunun ağırlığı var. Bu da var. E bunun içine bir de su koyacaksın yarım kilo kadar.
Ağırlık daha fazla olacak.
bir kilo yakın ağırlığım var. bir kilo ağırlık şu kartuşun vidasına biniyor.
Yani kartuşu e, kartuşu zarar verebilir kartuşa, doğru mu?
Uzun kullanımda sıkıntı yaratabilir mi? Verebilir kesinlikle.
Yani çünkü buna su, su üstüne su gelecek, yemek gelecek, e, ah, e, buharlaşınca titreyecek. Titreme otomatikman aşağıdaki kartuşun vidasına gelecek.
Aynen, vidaya zarar verebilir.
Allah korusun e, farklı şeyler de yapabilir.
Abi şimdi şu ayağa takalım ilk önce. Ocağın içinde iki tane ayak var. Şuralarda tırnaklar var. Bu tırnakları tam şuraya geçirdiğimizde Bu olay güzel. Diğer kendi çaydanlığını falan da kullanabilmen için.
Yani illa şu tencere değil de yani elinizdeki tava, tencere, her şeyi ocağa buraya koyabilirsiniz.
Da bu tencere kullanmana gerek yok aynen. Şimdi şunun montajını yapalım.
En önemli ürüne geldik, parçaya.
Aynen. Abi gayet sağlam. Güzel. Sızdırma yapmasaydı görüntü itibariyle ga- gayet güzel ürün.
Ya o zaman biz kendimiz bir şekilde sınır koyacağız. Hani çizgi çekeceğiz, suyu şuraya kadar koyalım falan diye.
dört yüz beş yüz milimde bırakırsan yani sızdırma sorunu büyük ihtimal yaşanmaz. Şimdi şu dışında kaplama var ya Emre. Bu kaynadıkça abi bollaşma yapıyor bu. Böyle sanki düşecekmiş gibi duruyor.
Hmm. Ama malzeme kaynaklı bir sorun ya. Çünkü ısındıkça her ürün bir şekilde e, kendini salıyor.
Kesinlikle. Ve bu malzeme neyle aynı biliyor musun?
Gevş.
Bizim e, baskıda kullandığımız ısısal e, mousepad'ler var ya baskı yaptığımız.
Evet.
Onunla aynı ürün abi.
Ya ürün arkadaşlar yani dokunması çok güzel, böyle rahatlık veriyor insana, huzur veriyor.
Aynen.
Yani çok yumuşak, böyle insanı rahatlatıyor. Ama e, ısındıkça bu üründe bir şey olur mu? Diyoruz ki oluyor.
Bir sünme yapıyor ama yani şeyde şuralara tam oturduğu için düşmüyor. Yani düşme ihtimali yok.
O zaman şimdi Mustafa bir su kaynatalım.
Su koyalım abi.
Bir de süreye bakalım kaç dakikada kaynatıyor.
Aynen.
Hadi.
Şurada yine ölçeği var bunun. Bak abi.
Ha, içeride şey var.
Tabii tabii ölçü birimleri var.
Yani sekiz yüz mili koyduk.
Tam sekiz yüz milim koydum abi. Kapağını kapatalım.
Kapağını kapattık. Şuradan kronometremizi açtım. Sen ocağı ateşlediğin an ben kronometreyi başlatacağım.
Başla.
Başlattım.
Son ayara getirdim.
Arkadaşlar son ayar şu an. Ve efsane bir ateş veriyor. Hemen göstereceğim size onu.
Yanlardan rüzgar falan alma gibi bir durum yok. Bak şu an ısıtmaya başladı.
Hemen buharlaştı.
Kapağın içinde buharlanmaya başladı. Şu an kaynattı Emre.
Evet kaynattı. Buhar, <laughs> lensimizi buhar yaptı.
iki dakika kırk saniye. Abi bak şimdi bu taşma olayı.
Bunu tutmamız gerekmiyor mu? Oo, gaza geldi. Nurgaz gaza geldi arkadaşlar. Kaç dakikada kaynadı Mustafa?
iki dakika kırk saniyede kaynattı.
iki dakika kırk saniye. Mikrofona geliyor Mustafa.
Bu sana.
Emre şu bolluğu da çeker misin? Dediğim bolluk.
Ha, sıcağı yiyince tam iki dakika kırk saniye değil mi Mustafa?
Bollaşıyor abi. Tam iki dakika kırk saniye. Ben evde kettle'la su kaynattım Emre. sekiz yüz mililitre suyu. iki dakika elli saniyede elektrikli kettle su kaynatıyor. Yani doğada kullanabileceğim bir kettle, tüplü kettle fikri çok güzel bir kere.
Fazla iyi. Ya süre çok iyi.
Bir de çok güzel.
Kaynatma süresi çok güzel. İstersen klipste gösterelim arkadaşlara.
Bilirsin ama
Şak diye açıldı. Kapağımız bu.
şurada bir tırnak var. Yani içinde şu an sekiz yüz mililitre su var.
Gerçekten sağ, sağlam.
Altta tüp var. Hala sağlam. Evet Emre, ürün böyle.
Ürün efsane.
Sen olsan alır mıydın?
Şu anki fiyatı ne bunun?
iki yüz seksen lira ürüne verdim.
üç yüz lira diyelim. üç yüz ortalama üç yüz üç yüz yirmi lira diyelim.
üç yüz liraya aynen. Kartuş da aldığını düşün yirmi liraya.
yirmi lira. Ee, şunu söyleyeyim.
üç yüz liraya
Evet işte böyle pikniğe gidenler, işte ne bileyim öyle kırk yılda bir kampa çıkanlar için lüks bir ürün.
kesinlikle. üç yüz liraya tencere seti alıyorsun ya.
Ama ha, tencere seti <laughs> alıyorsun aynen.
Aynen.
Ama şöyle bir şey var. Ee, bizim gibi işte kış kampı, eksi on ikide, eksi yirmide işte sürekli e, kampa çıkıp doğada bulunanlar için bence oldukça iyi.
Aynen.
Yani bunu eksi yirmide çalışırsan en fazla yani iki kırk değil de üç onda falan suyu kaynatır.
üç. O kutunun üstündeki üç dakika altında ısıtma süresini doğruladı.
O doğru, o okey. Onu okey.
Ürünü tarttım. Tartı videosunu da koyacağım. altı yüz otuz gram geliyor.
Kutuda kaçtı?
altı yüz gramdı.
altı yüz gram. Bir otuz gram fazlası var.
O tutmadı aynen. Almamak için sebep değil.
Yok otuz, yani ben ağırlıktan sebep bir ürünü almazlık yapmam. Tabii ki altı yüz gram ben iki kilo olsa ben bunu taşımam. Gider piknik tüpü alırım.
Aynen öyle.
O daha mantıklı olur. Ama ürüne baktığımda gerçekten bak hani e, ben üç dakika inanmıyordum. E, gazı köklediğimizde tam iki kırkta iki otuzda falan su kaynamaya başladı.
Ben de inanmıyorum.
E, su kaynadıktan sonra gerisi bizim için önemli değil.
Aynen.
Su direkt yani iki, iki dakika otuz saniye, iki dakika yirmi beş saniyede suyunuz kaynamış oluyor.
Aynen öyle. Ürünün kapandığında kapladığı yer de güzel. Onu ölçümünü yaptım.
İşte ufacık.
yirmi dört santim on üçe on üç geldi. Yani on üç santim derinlik, on üç santim genişlik.
Yani ufak bir küçük bir çantanız bile olsa onun için sığar.
Girer kesinlikle. Bir de şu ayağı koymayınca içine seksen gramlık kartuşu sokabiliyorsun. Tencerenin içinde durabiliyor.
Kartuşa, kartuşa sığdı.
O da yer kaplamıyor. Ha ben bu ürünü niye aldım? Şimdi biliyorsun bu tencere, çaydanlık ve tav- tavanın olduğu bir set var. Bu set Türkiye'de iki yüz yirmi iki yüz otuz civarında. Tencere alacaksın. Altına bir tane ocak alacaksın.
Ocak alıyor.
yetmiş seksen öyle koy üç yüz. Ocağın kaynatma süresini biliyorsun. beş dakikadan aşağı kaynatmıyor.
Fazla. Ya bir de şöyle bir şey var ocaklarda. Eğer rüzgarlı bir yerdeyseniz o ocağı çalıştırmanız imkansız.
Şansın yok.
Yani imkansız. Ya etrafına bir rüzgarlık yapacaksınız. Rüzgarlık için de ayrı masrafınız olacak.
Aynen.
Ya işte kuytu köşe arayacaksınız. Önünü kapatacaksınız. Ama bunda kar fırtınası dahi olsa ben bunun yanacağına inanıyorum.
Sarfiyatı da güzel.
Ya felaket.
Rüzgarda öbürünün kullandığı gaz miktarı artıyor çünkü.
Bir de ısıtmıyor. Yani hatırlıyorsan geçen burada kamp yaptığımızda biz su yaklaşık on dakika, bir, heh, bir saatte falan demledik.
Aynen öyle. Çayı bir saatte falan demledik toplamda.
Yani şu yanımızda olsaydı bizim çayımız on beş dakikada hazır olacaktı.
Kesinlikle öyle. Abi ürün bu fiyata alınır.
Ufak tefek eksileri var ama almamak için sebep değil.
O zaman o zaman meraklıları için diyelim ki e, ürün başarılı.
Başarılı abi.
Kafanızda soru işareti varsa işte Nurgaz, daha Nurgaz bize hiçbir şeyimize sponsor olmadı.
Nurgaz sponsor mu bu ürüne? Abi köpek gibi para harcıyoruz bunu. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Yani aracın yarısı Nurgaz dolu. Yani ufak bir şey gönderin artık çocuğa.
Bir yüzümüze gülmediler ya. Yani beş takipçimiz var diye.
Yani bir kartuş da olur. Bir kartuş da olur yani hani.
Bekliyoruz artık. Bakalım.
Açığız tekliflere.
Arkadaşlar Nurgaz'ın Jetbox ürünü bizden geçerli not aldı.
on üzerinden
on üzerinden fiyat olduğu için abi sekiz veriyorum.
on üzerinden yedi de benden gelsin.
Ben biraz daha ılımlıyım bu konuda.
Sen ılımlısın. Ben Benim e, gözümde üç şey var.
Ama çok sevdim. Ben ürünü çok sevdim.
Birincisi gazı açtığımda çok hafif bir gaz kokusu veriyor. O da büyük ihtimal turbosundan dolayı. İkincisi su fışkırttırıyor. Allah korusun bunun yanında çocuğunuz falan varsa e, az önce benim elime geldi.
Yaklaştırmayacaksın.
Elimi çok hafif bir yaktı. O da suyun fazla olduğundan dolayı.
Suyu azaltabilirsin oradan.
Ya bir kişi bunu takip edecek iki buçuk dakika boyunca başına ayrılmayacak. E, ikincisi o. Üçüncüsü e, dediğim demin Mustafa'nın söylediği gibi bazı ayaklar değmiyor. Kartuş sıkıntısı o. Ama diğer noktalardan baktığımızda ürün gerçekten mükemmel bir ürün.
Benim dediğim gibi ocağım yoktu. Tencere setim yoktu.
Onları toplasan zaten dört yüz beş yüz lirayı buluyor, doğru mu?
Aynen buluyordu yani. Tüm seti bir arada süre uzuyor.
Ve süre, süre de uzuyor.
Tüm seti bir arada alabildiğim için ben bu ürüne bu fiyatı alınabilir buluyorum yani.
O zaman ürünün linkini aşağıya bırak.
Sponsor mu alacağız?
Sponsor değil. Ürünü almak isteyen arkadaşlar Google'da aramaz.
Nalburcuk nokta com'dan aldık arkadaşlar. Nurgaz'ın kendi sitesinden değil. Linkini aşağı bırakıyorum. Arkadaşlar incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada abone olmak ücretsiz.
Şurada bir yerde koy. Tıklayın oraya. Bedava.
Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.